Takamıyorum.
Sol tık tıkla, sol tık tıkla şeyi.
Ta seni buldum, gel.
Nerede?
İmdat.
Ben bunu nasıl tut?
Oğlum gel buraya kırmızı şortlu.
Ben bunu yakalayıp... Gel lan buraya.
<laughs> İmdat.
Gel. Gel. Ben niye gidemiyorum?
Beni bırak.
Beyler. Ay ananız.
İşte.
Sal lan beni.
Abicim beni bir bırak!
İmdat.
Dur bakayım. Aa, ben de bunu aldım.
Gel buraya, gel gel. Gel gel. Ben de seni alacağım.
Ya.
Aa, giren hepinize de girdi arkadaşlar. Tren yapacağız.
Ya oğlum bu öyle bir şey değil
Bu ne? Aldım.
Lan.
bu öyle. Oğlum dur, bu kategori yanlış kategori, bir bırakın beni. Amına.
Göklerde kartal gibiydim.